Hayırlı Ramazanlar kıymetli dostlar. Efendim bugün imandan bahsetmek istiyorum. Zira Allah'a inanıyoruz. Rabbimizin indirdiklerine inanıyoruz, peygamberlerine inanıyoruz. Yani iman edilmesi gereken her şeye iman ediyoruz. Elhamdülillah. Peki bu imanımızın, bizde var olan imanımızın sosyal hayata veya sosyal ahlaka etkisi nedir acaba? Hiç düşündük mü? Bugün isterseniz buna bir bakalım, olmaz mı? Tabii ki olur. İman her şeyden önce insanı çelişkilerden ve çatışmalardan korur, kurtarır. İnsanda nefis var. Çeşit çeşit arzu ve istekler var. Bazen nefsimiz, arzu ve isteklerimiz bize rehber olur, yol gösterir. İşte iman burada devreye girer. İman bizi nefsi, nefsani arzu ve isteklerimizden alıp, kurtarıp Rabbimizin istediği yöne kanalize eder. Yani Allah'ın rızasına uygun bir şekilde yaşamamızı sağlar. İman insana gayret ve canlılık verir. İmanı olan insan gayretlidir. Yani çaba sarf eder. Allah katındaki derecesini yükseltmek için, Allah'ın rızasını kazanmak için büyük bir emek sarf eder. Gayret içerisindedir. İşte bize bu gayreti, bu canlılığı iman verir. İman bize yaşama zevkini tattırır. Hayattan, yaşamaktan tat almanın tek yolu inanmaktan geçer. İnanan insan mutlu insandır, huzurlu insandır. Sahip olduğu en küçük şeyden bile tat alır, zevk alır, ona hamd eder, şükreder.
Kaybettiklerine de üzülmez. Çünkü veren almıştır da ondan. İman insana doğru yolda gitmesini sağlar. Sırat-ı müstakim üzere olmasını temin eder. Zira e, sorumlu olduğunu, mesuliyet içerisinde bulunduğunu hatırlatır iman. E, sorumluluğunu bilen bir kişi yanlış yapmaz. Yanlış yollarda seyahat etmez, değil mi? Çünkü eğer yanlış yaparsa, yanlış yollarda giderse hesaba çekilecektir. Yaptığı yanlışların cezasını görecektir. Onun için doğru yolda gitme azmindedir. Bunu temin eden imandır. İnsanı iman her türlü dalaletten, sapıklıktan, sapkınlıktan uzaklaştırır. Uzak tutar, korur. İman insanı ruhi hastalıklardan, marazlardan muhafaza eder, korur. Nedir bu hastalıklar derseniz, bunlar elle tutulmayan, gözle görülmeyen mikroplardır. Cimrilik bir hastalıktır. Hasütlük bir hastalıktır. Fesatlık bir hastalıktır. Hırs, tamah hastalıktır. Gurur, kibir, dünya sevgisi, mevki, makam hastalığı. Bunların her biri birer hastalıktır. İşte iman ruhu bu hastalıklardan koruyor, kolluyor. E ne kadar korur? Efendim, imanımız ne kadar güçlüyse o kadar korur. İmanın derecesine göre bu hastalıklardan kendimizi koruyabiliriz, kurtarabiliriz. İman, iman sahibini her türlü kötülükten uzaklaştırır, alıkor. İnsanları, insanı kötü yoldan, kötülük yapmaktan, cinayet işlemekten, sövmekten, saymaktan, Vurup kırmaktan, üzmekten, incitmekten. Sıralayabiliriz daha çok. Haksızlıklardan, yolsuzluklardan uzaklaştırır, korur. İman bizi koruyabilir. Eğer iman yoksa bu saydıklarım karşısında emniyet güçleri, polis, jandarma aciz kalır. İman bize ihlası kazandırır, bizi riyanın, gösterişin her çeşidinden uzaklaştırır. Çünkü inanan kişi, Allah'a inanan kişi yaptığı bütün icraatlarını, amellerini, iyiliklerini, ibadetlerini Allah rızası için yapar. Allah için yapar. Görsünler, bilsinler, maşallah desinler. Bu sayede elimden tutsunlar, beni bir yere getirsinler düşüncesinde olmaz. İman velhasıl kişiyi ihlas sahibi yapar, samimi yapar. Dinde samimiyeti elde ettirir. İman insana zorluklar karşısında dayanma gücü verir, direnme gücü verir. Bütün her şeyin sahibi olan, her şeye gücü yeten Allah'a sığınma, Allah'a dayanma özelliğine sahip kılar insanı. İman karşılaştığımız bela, musibet, zorluklar, sıkıntılar karşısında bize dayanma gücü verir, direnme gücü verir. Yani bize sabırlı olmayı öğretir. İman insanı ebedi olarak yanmaktan kurtarır. Dünyada da yanmaz, ahirette de ebedi olarak ateşte kalmaz gerçek manada inanan bir mümin. İman insana varlığın manasını ve hikmetini öğretir. Ben niçin varım? Bu dünya niçin var? Dünyada olup, olup biten her şey niçin olup bitiyor?
Hikmet gözüyle bakmayı öğretir iman. Eşyanın bir görünen yüzü vardır. Her şeyin böyle. Bir de deruni yönü vardır. Hani bir ben vardır, bende, benden içer o diyor ya şairimiz. Onun gibi. Bu dünyanın bir görünen, bizim gördüğümüz yüzü var. Bir de hikmete mebni bir yüzü var. O yüzünü iman bize gösterir. İman yoksa yüzeysel görürsünüz. Sadece şu varlıklar alemini görür geçersiniz. Ama iman varlığın gerçek yaratılış gayesini, mahiyetini bize gösterir. İman insanı ebedi yok olma düşüncesinden, azabından, eleminden kurtarır. İmanı olmayan bir kişi umutsuzdur, ümitsizdir. Ölünce her şey biter onun için. Ama imanı olan bir insan için ölüm başlangıçtır. Yok olmak değildir, hiç olmak değildir. Ebedi alemin başlangıcıdır. Ve bundan dolayı ölüm üzmez. Ahbaplarına, dostlarına, sevdiklerine kavuşacağı için bilakis sevinir. Evet kıymetli dostlar, Allah'tan niyazımız güçlü bir imana sahip olup hem dünyamızı hem de ahiretimizi güzel eylemesidir. Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.